Hadi geç, hadi geç. Geç de. Evet. Görüyorsunuz da yağmurlu havada çıkalım dedik bakalım. Hadi bakalım. Bir deneyelim. Bismillah diyelim, yağmurlu havada bir deneyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kar gibi bir şey yağıyor.
Kar yağıyor.
Kar mı yağıyor? Kar yağabilir.
Aa, kar yağıyor. Ben kar yiyeceğim.
Yavaş yavaş gidelim, evet. Test edelim. İlk defa bir yağmurda çıktık bakalım. Yerler şimdi yağ gibidir. Hayret, biz çıkarken hava iyiydi. Şimdi yerler yağ gibi olmuştur. Bu anda tekerler çok kötü kayar.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bakalım. Şansa kaderi. İlk defa yağmurda çıktık. Şu anda yerler yağ gibi. Sürücüler de zor dönüyor gibi. Oo, fren yapıyor. Kim o fren yapan? Kim o fren yapan? Evet arkadaşlar, yollar acayip yağ yağ. Çok sıkıntı şu an. Biz de bir test edelim bakalım.
Arka alıcı vuruyordu.
Kime vuruyordu, bir tek fren sesi geldi.
Gelen gelen adamlar vuruyor.
He. Evet. Ya hafif çiseliyor ama yok. Çok sıkıntı yani, sıkıntı var. Sıkıntıda da çıkmak lazım. Bakalım.
Tutmaz da inşallah tutar.
Ne oldu?
He. He aynen. Şey bu çok fazla şey yapmaz ya. Bugün çok şey yapmaz ya. İyi biz Kurtuluş'tayız. Biz de gidiyoruz şimdi yoldayız tamam. Tamam mı? Dikkat edin. Çok yavaş gelin. Sizin lastikler biraz sıkıntılı çünkü. Tamam kardeşim hadi görüşürüz hadi Allah'ım.
Hadi geç, hadi geç. Geç de. Hala bekliyor ağır ağır ya.
Arkadaşlar. Kafayı yemiş hayvan.
O sigaracı var ya, şu sigaracı bu.
Allah yardımcısı olsun.
Hadi gidelim.
Tamam tamam kar yağıyormuş kar.
Kar mı yağıyor?
Orada millet bahçesinde kar yağıyormuş. Baksana kar çocuklar da
Kar şeyi var evet. Şu anda deneyelim bakalım. Millet bahçesine doğru gideriz olmazsa. Yavaş yavaş.
Çocuklar oraya gelecek misin?
Kim? O bizim mahallede sigara isteyen bir tane yaşlı bir dayımız var. Birazcık aklı dengesinde sıkıntı var. Yolun ortasında durdu. Sürücüler yol vermeye çalıştı. Trafiği kilitledi. Neyse açtık bakalım. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Şansımıza böyle bir kar mı yağıyor? Yağmur mu yağıyor? Gel, ne yapıyorsun? Alası bitti. Bir bakalım, test edelim.
Buna mı? O dediğim adam da haber eder mi daha?
Ali kardeşimizin yeni makinesi satılık.
Hatta korkar yani, basamaz bile.
O zaman şey 2'de 3'te değil.
Yani biz alışkınız, biz buraya ürkütüyor abi.
Ulan var ya abi bir yedek batarya alacaksın. Kızılcahamam'a kadar gideceksin abi.
Yok anasının ami Turgay.
<laughs> Oradan basacaksın gideceksin abi Kızılcahamam'a.
Olmaz diye bir şey yok.
Olur olur abi.
Her şey olur. Yeter ki iste.
Baba ha, videoyu alalım. Ali abi sen apaktan şey yap.
Evet, şu anda kayıttayız zaten. Evet.
Eksiklerinizi aldınız mı?
Yağmur, çamur dinlemez gideriz. Ne yapıyoruz? Bakıyoruz, evet. Yakıyor. Güzel, güzel, güzel. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Makine böyle.
Ali abi, üstünden daha zevkli.
Yan, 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 yan. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Yerler ıslak ya. He abi.
Yerler ıslak ya, yakın yakın.
Yakmaz ya herhalde. Yok yakmaz.
Yok ya, bir şey olmaz ya. Hadi bakayım.
Aa dönüşe bak. Güzel abi zaten.
Evet. Çıktık arkadaşlar. Sulu sulu gidiyor, sulu sulu.
Sulu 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 gözlerin neden ağladın yeter.
Ali'den bir korna rica edebilir miyim? Ay canını yerim senin, canını yerim.
Bilen mi?
Ne var?
Canını yerim.
Sikimi ye.
Burası düz yol ya. Biraz basalım mı? Bekle ne bileyim. Ha? Islak ya biraz. Yok o düz basalım yani.
Şimdi buradan direkt basacağız. O şeye kadar basalım, tamam mı? Bitene kadar, o bisiklet yoluna kadar basalım.
Ha.
Zaten yetişemeyiz Ali'ye de, imkanı yok.
Basalım da zaten basılmaz. Maksat
1, 2, 3. Yarış yapıyoruz. Abi hem de yüzümüze kar vuruyor ya. Karla karışık yağıyor ya bugün. Tabii benim oğlan geçiyor.
Vay be. Yüzümüze soğuk vuruyor ama yemin ederim çok tatlı, zevkli.
Çok mu tatlı? Baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim.
Evet, burası Başkent Hastanesi. Arkadaşlar harika bir duygu. Yağmur, çamur, yani gerçekten yüzüne vuran o yağmur dalgaları bile çok tatlı oluyor ya.
Asımcığım vallahi Titanic gibi olduk ha. Dalga yok ama sen dalgayı vura vura getirdin bizi.
Gidiyoruz. Gidiyor lan, gidiyor.
Gidiyor lan, gidiyor oğlum lan, götürüyorsun lan bizi lan.
Rahmetli Ali Can lafı. Bu arada burnumuz kulağımız tabii ki hoşaf oldu. Süper bir duygu ya. Lütfen kornaya basmayalım, rahatsız oluyoruz. Eyvallah.
Bas la bas.
Ya sen bas. Ali sen basabilirsin. O egzoz sesini bir daha yapsana diyeceğim.
i20 i20.
He.
Araba sevdalıları olur yani.
Arkadaşlar bakın. Bahçeli de her yer dolu. Her yerde yeme, içme, gezme milletin tek derdi.
Sen yengeyi bırak öyle gel.
Ali abi kar yağıyor. Ne mi? <laughs> Abi ne abi?
Ne o?
<laughs> Dur bakayım ona bir.
Nereye bakıyor?
Bir dakika bakıyorum.
Baba ışık var mı ışık?
Tamam, şu anda çekiyorum, tamam.
Havaya bakacağım ya.
<laughs> Diyen varsa ha bak dışarıda yakıyorlar. Trafiğe bak ya. Oğlum akşam akşam evinize gidin lan, ne işiniz var ya. Bahçeli de sana süzme gezme ya, başka bir şey değil. Gezme olsun da bizim millete yağmur çamur dinlemesin. Biraz şöyle itelim.
Evet. Ha, ben bilsem ben her türlü geçerim. Arkadaşlar böyle bir mola verdik. Şöyle makinaları buraya bıraktık. Kamerada ufak leke var. Bu şekilde böyle cihazlar koyduk. Çay içiyoruz arkadaşlar. Aynen. Mola verdik. Şey yaptım, çıkmayın etmeyin dediler. Biz dedik bizlere bir şey olmaz.